Ah benim evlatlarım gelmiş. Hem de ikisi birden gelmiş.
Azade Sultan. Özledik. Gelip görelim dedik.
Peki iyi ettiniz evladım. Siz de benim burnumda tütüyordunuz.
Buraya gelmeden de Fırat'la Göl'ü ziyaret ettik.
Ah benim gözümün nurları. Fırat'ım, aslanım, gülüm, güzel gelinim. Rabbim, Rabbimin hikmetinden sual olunmaz ya. Bu yük çok ağır geliyor.
Hem de çok ağır.
Allah'ın takdiri demekten başka ne gelir elden ya. Jiyanımız kucağımıza alamadan gitti yavrumuz. Konağa dönmene çok sevindim Dilan. Hacer'le çocuklarıyla tanıştın mı?
Evet.
İnşallah iyi anlaşırsınız. Hacer çok merhametliydi. Bak kızım, benim bugünden yarına ne olacağım belli değil. Şimdi bana söz ver bakayım. Oğlumu, Baran'ımı bir daha yalnız koymayacaksın değil mi? Ayten'imizin gidişi bizi karanlığa gömdüydü. Hakkıyla tutamadık yasımızı. Siz sakın öyle yapmayın olur mu?
Ailemiz yeniden bir araya geliyor babaanne.
Kısmetse yakında ben de geleceğim. Size kendi ellerimle yemekler yapacağım. Sadece size değil ha, 7 düvele yapacağım.
Yaparsın tabii. Bir şey kalmadı zaten. Sayılı gün. Geçip gidecek inşallah.
İnşallah.
Ne haber delikanlı? Bilmek ister misin?
Hayır.
Sen mi yaptın bu resmi? Hı hı. Bravo. Harika olmuş. Çok güzel bir bisiklet çizmişsin.
Gerçekten öyle.
Teşekkür ederim.
Resim dersi falan mı alıyorsun sen?
Hayır.
Bence düşünebilirsin.
Hoş geldiniz Baran Bey. Akif Bey sizi bekliyor. Önemli bir konuyla ilgili konuşmaya gelmiş.
Öyle mi? Hadi hemen Akif'in yanına gidelim. Acaba ne diyecek Akif?
Anlarız şimdi. Akif. Hoş geldin Akif.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne yaptın oğlum? Bulabildin mi bir şeyler? Bu Dilan Mardin'e niye gitmiş öğrenebildin mi?
Aklımı oynatacağım ya. Nerede bu velet? Yer yarıldı, içine girdi sanki. Tuğba, Çınar'ı gördün mü?
Buyurun efendim. Bugün hiç görmedim efendim.
Allah Allah.
Size haberlerim var.
İyi haberler mi?
Şu Abdo denen adam bir süre cezaevinde kalmış. Murat diye de bir koğuş arkadaşı varmış. Araları da epey iyiymiş. İçeride yedikleri içtikleri ayrı gitmezmiş.
Hani şu Baranlarla girdiği çatışmada ölen adam var ya.
Abdo muydu neydi?
İşte o Dilan'a ulaşmış. Miran'ın yerini biliyorum demiş. Dilan da soluğu Mardin'de almış.
Allah Allah. Ne demek oluyor şimdi bu?
Bilmiyorum ama adam ölürken son nefesinde Kartal cezaevi demiş.
Allah Allah. Nereden çıktı bu şimdi?
Çınar! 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 Neredesin Allah'ın cezası? Burada da yok. Çınar! Çınar!
Yani anlayacağınız Abdo'nun bildiği ne varsa Murat denen o adam da onu biliyordur.
Demek ki o söyleyecek bize. Demek ki yerini biliyor Miran'ımın. Onu bulacağız.
Peki nerede bu adam? Yeri belli mi?
Konumu geldi.
Hadi çıkalım.
Baran, ben müsaadenizi istesem birkaç gündür ipi ihmal ediyorum.
Sen yeğenimle ilgilen. Hadi.
Ya, görüşürüz.
Biz çıkarız değil mi Baran?
Sen bu işin peşini bırakma oğlum. Bu cezaevi meselesi neymiş bir öğren.
Sen merak etme anne. Sen merak etme.
Baran, ben dayanamıyorum. Yüreğim küt küt atıyor. Öleceğim meraktan.
Tamam güzelim, sakin ol. Bak gidiyoruz işte. Hadi geç kalmayalım hadi.
Ne kadar kaldı Baran? Daha çok var mı?
Az kaldı, geldik sayılır.
Allah'ım ne olur iyi bir haber alalım. Lütfen.
O ses neydi öyle?